Alırsanız alın, cayma hakkınız var. Hem de tek kuruş bile zarara uğramadan. Ahmet Karaçuka bu hakkını kullanmak istedi ama kendini bir anda borç içinde buldu.
Beğendiği evi satın almaktan vazgeçti. Emlakçı normalde ödeyeceği komisyonun 3 katını istedi. Cayma hakkına rağmen sadece baktığı ev için 10.500 lira borç çıkarıldı.
Ertesi gün aradık, dedik biz almak istemiyoruz. Cayamazsınız efendim. Cayarsanız burada yazan hizmet bedelini alırız.
Milyonlarca kişi bir alışveriş yaptıktan sonra cayma hakkına sahip. Ahmet Bey de bir ev satın almak istedi. Emlakçıyla pazarlığa oturdu. O evi de çok beğenmişti. Ancak ona imzalatılan bir kağıtla şimdi icra şokuyla karşı karşıya. Ahmet Karaçuka 51 yaşında, özel şoför. Oğluna bir ev almak istedi. Beylikdüzü'nde bir emlakçıya gitti. İddiasına göre o emlakçı daha daireyi bile görmeden önüne komisyon sözleşmesini koydu.
Millete yer almadan hemen sözleşme imzalatmak istiyorlar. Cayarsanız iptal edeceğiz diye sözleşmeyi. Tamam dedik.
Karaçuka imzayı atmasının ardından evi gezdi, beğendi. Ancak ödeme şartları bütçesini zorlayacaktı. Almaktan vazgeçti.
Evi gösterdiler. 175 bin lira fiyat çıkardılar bize.
1+1.
1+1. Tapu masrafları, kredi, şu bu derken 350 geçecek. O paraları verdikten sonra, o kadar borçlandıktan sonra dedik 2+1'i alırız.
Satın alma sözleşmesini imzalamıştı ancak taraflar arasında bir kuruş bile para alışverişi olmamıştı. Karaçuka vazgeçtiğini söyledi, aldığı yanıtla şoke oldu.
3500 lira alıyorlarmış. 10.500 liraya çıkardılar bu sefer caydığımız için. Dedik hani cayma hakkımız vardı. Yok efendim yeri baktırız. Ne kredi çıkarılmış, ne sözleşme, hani bir şey masraf edilmiş.
Caymak tüketicinin en temel hakkı. Özellikle gayrimenkullerde satış yapılmadıysa komisyoncular bedel talep edemiyor. Sözleşme olsa bile itiraz yolu açık.
Komisyon alabilmesi için bir satışın olması lazım. Ne satıcının ne de mal sahibinin herhangi bir kaybı yok burada. Bu durumda herhangi bir para iddia edemez, isteyemez.
Sadece komisyon bedellerinde değil, internet alışverişlerinde de geçerli cayma hakkı. İnternet üzerinden ne alırsanız alın, o ürünü göremediğiniz için iade etme hakkınız bulunuyor. 14 gün içinde yazılı olarak iadeli taahhütlü belgelerinizi gönderdiğinizde ürünün parasını talep edebilirsiniz. Cayma hakkı tatil paketlerinde de geçerli. Örneğin tatil paketi satın aldınız, gittiğiniz otel size vaat edilenle örtüşmüyor. İşte bu noktada belge ve tutanaklarınızı hakem heyetine götürdüğünüzde yaptığınız masrafları iade talep edebilirsiniz.
Ve burada bir kandırıldıklarını hissediyorlar ise cayma bildirimini mutlaka yapmalılar. İnternetten cep telefonu satın aldınız. 14 gün içinde cayma hakkınızı yazılı olarak karşı tarafa, firmaya bildiriyorsunuz. Karşı taraf size ödemeyi yapmazsa hakem heyetinden yine karar çıkartıp kararla beraber telefonunuzu iade edip ücretini alabilirsiniz.